Ay 2 dakika ortalardan kayboldum. Neler olmuş neler. Meryem'e bak sen. Sen al bebeği kaçır.
O da acılı. Ne yaptığını bilemedi demek ki. Allah kimsenin başına vermesin. Ama bak yaptığı hatayı anladı, geri getirdi bebeği.
Bence asıl bomba Elif'in gitme demesiydi.
Gülsüm, sen de olayları canlı izlemeye başladın maşallah. Gözün kulağın kapalarda bakıyorum.
Ay aşk olsun ya, aşk olsun. Benim kapı falan dinlediğim yok. Ben her şeyi tesadüfen duydum.
Aa, tabii tabii. O zaman söyle bakalım herkes nerede? Bunu da biliyorsundur tesadüfen.
Şimdi Kıymet Hanım Meryem Hanım'ı odasına çıkardı. Kahraman Bey ile Elif Hanım da bebeği alıp odalarına gittiler. Ama bir doktor çağırdılar ki bebeğe şöyle bir bakılsın.
Şehzade sarayına kavuştu nihayet. Çok şükür çocuğa bir şey olmadı en azından. Ama babası problem. Çocuklara kıyamam.
Ay kıyamazmış. Sen şimdi seyret şunu. Ay Kahraman Bey bir huzur yok şu dünyada.
İşine bak Gülsüm, işine. Senin bu çenen yüzünden başına iş açılacak, haberin olsun.
Alo?
Şükran, Defne ben.
Aa, ne haber Defne? Bebeği merak ettin değil mi?
Evet. Aklım hep sizde. Var mı gelişme?
Ay bebek geldi geldi.
Aa. Bulundu mu? Ne olmuş peki?
Bebeği kim almış bil. Meryem.
Ne? Nasıl yani?
İçine cin kaçmış vallahi. Sen bebeği çal hastaneden. Az kalsın denize atacakmış. Son anda insafa gelmiş. Getirdi eve bebeği. Ay bizimkiler bir mutlu bir mutlu.
Gözünüz aydın.
Hı. Söylerim kahramanla Elif'e de. Şimdi odalarındalar malum. Bebekleriyle hasret gideriyorlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ha böyle iyi Gülsümcüğüm. Daha fazla kaynatmayalım. Biraz da altını kısalım.
Aysel hemen elma hoşafı kaynat kızım hemen.
Kıymet Hanım, ben kayısı hoşafını ocağa koydum bile.
E bir sorsaydın ya Sultan Hanım. Elma hoşafı daha çok süt yapar.
İzin verirseniz kızım neyi daha çok sever ben daha iyi bilirim.
Mutfak benim ama neyse.
Kıymet Hanım, 2 dakika gelir misin? Seninle konuşacaklarım var.
Buyur, konuşalım bakalım.
Çalışanların yanında ağzımı açmadım. Ama bu olup biteni yedim yuttum sanma. Meryem'i kızımdan da torunumdan da uzak tutacaksın. Elif yufka yüreklidir. Ses etmedi. Ama ben eğer ağzımı...
Bitti. Unutuldu. Uzatma.
Yo, bu iş o kadar kolay değil. Ben bunları söylerken bana dikleniyordun. Ha? Bak kızın kaçırmış torunumu. Eğer kızımın gözünden bir damla yaş gelecek olursa kızımı da alır buradan giderim. Toprağı da rüyanda görürsün.
Kızının huzuru yerinde, merak etme sen. Elini sıcak sudan soğuk suya değdirmeyiz. Bu arada sen de düzenini bozdun. Ara sıra gelirsin torununu görmeye.
Vallahi benim burada keyfim yerinde. Kızımı size emanet edip hiçbir yere gitmiyorum. Burada başında kalacağım.
Allah'ım sen bana sabır ver.